Merhaba, bu videoda diğer videoda kaydettiğimiz parmak izini kullanarak alarmlı bir kapı kilidi projesi yapacağız. Bu da devre şemamız. Bu tasarımı yaptıktan sonra Arduino'muza geliyoruz ve gerekli kütüphaneleri include komutuyla projemize ekliyoruz. Bu include sayesinde bu kütüphaneler kullanılıyor olacak bu projede. Devamında ise void setup kısmında, yani bir kere söyleyeceğimiz, belirteceğimiz komutlar var. Burada da devremizde bulunan elemanların giriş veya çıkış olduğunu, hangi konumda başlayacaklarını belirtiyoruz. Solenoid kilit, servo motor, mavi led, buzzer tarzı cihazlar çıkış olduğu için onları output komutuyla belirtiyoruz. PIR sensörü ise input, yani giriş olarak belirtiyoruz üzerinden veri alacağımız için. O bizim giriş elemanımız. Burada da servo motoru hangi pine bağladığımızı belirttik. Ve devamında servo motorun başlangıçta hangi konumda duracağını seçiyoruz, belirliyoruz. Ben 0 olarak seçtim. Devamında LCD ekranda ilk olarak yazmasını isteyeceğiniz şeyi seçiyorsunuz. Set cursor komutuyla da hangi satırda, hangi sütunda olacağını belirliyoruz. Ben adımı soyadımı yazdım. Bu değişebilir isteyene göre. Devamında ise eğer bağlantılarımızı doğru yaptıysak sensör tespit edildi geliyor LCD ekranımıza. Eğer ki bağlantılar yanlışsa veya sensör bozuksa sensör bulunamadı, bağlantıları kontrol ettiği bir uyarı alıyoruz. O da else komutu sayesinde oluyor. Devamında da enroll, başta enroll komutuyla kaç adet parmağımızı kayıt ettirdiysek onu görmemizi sağlıyor. Kayıtlı bir parmak izi var, iki parmak izi var. Bu çeşit, bu sayı buna göre artıyor. Loop kısmında ise sürekli bir döngü halinde çalışmasını istediğimiz komutları belirliyoruz. Burada ben başlangıçta solenoid kilit, mavi led, buzzer'ın off, eğer hareket varsa, PIR sensör hareket algılıyorsa kırmızı ledin high olmasını, yani yanmasını istedim. PIR sensörden gelen veriyi de digital read komutuyla okuyoruz. Sonuç 1'e eşitse kırmızı ledimiz yanacak. Else, yani tersi bir durumda kırmızı led low, yani kapalı konumda olacak. Devamında ise bu işlemler tamamlandıktan sonra sensör proje parmak izi bekleniyor aşamasına geçecek ve ekranda parmak izi bekleniyor yazısı gelecek. Eğer ki parmağımızı ya hemen okutup çekersek veya parmak izi tam algılanamazsa parmak izi algılanamadı hatası gelecek.
Eğer hatalı bir parmak izi, kayıtlı olmayan bir parmak izi okutulduğunda ise parmak izi geçersiz uyarısı gelecek ve alarm ötmeye başlayacak. Burada da buzzer, kırmızı led ve mavi led sırayla yanıp yanıp sönerek uyarı sistemini devreye sokacak. Bu böyle bir süre devam ediyor. Devamında ise eğer doğru parmak izi okutulursa kaç numaralı parmak izi okutulduğunu, giriş yaptığını ve bunun güvenlik oranını sistem belirleyerek LCD ekranda bize gösterecek ve devamında kapı açılıyor yazısı gelecek. Ondan 2 saniye sonra ise delay komutuyla solenoid kilidi kendini çekecek ve kırmızı led sönmüş duruma gelecek. Mavi led yanarak giriş onayı verildiğini gösterecek ve tekrar onlar söndükten sonra servo motor 180 derecelik bir konumda dönerek kapıyı açacak bizim için. 5 saniye sonra kapı kapatılıyor uyarısı gelecek ve kapımız sıfır konumuna gelerek tekrar kapatılacak. Ve tekrar 12. pin low duruma gelerek tekrar kilitlenecek. Bu işlem tamamlandıktan sonra projemiz yine parmak izi bekleniyor aşamasına tekrar başa dönecek ve tekrar parmak izi okutulmasını bekleyecek. Devre şeması falan da açıklamada bulabilirsiniz.